Buranın konforu bambaşka.
Yeni ofisimiz çok güzel olmuş. Herkesin eline emeğine sağlık.
Yeni ofisimize bayıldık. Çok güzel olmuş. Herkesin emeğine sağlık.
Yeni ofisimizde daha güzel anılar biriktirmek dileğiyle.
Daha güzel anılar için daha büyük bir ofise, daha büyük anılar biriktirmek üzere geldik.
Tek kelimeyle harika.
Çok keyifli, cıvıl cıvıl harika bir ortam olmuş.
Aşırı beğendim. İnşallah çok güzel günlerde beraber birlikte çalışırız.
Ben istemeden ofise uyumlu giyinmişim. Bu beni ekstra mutlu etti. Duvar rengine de bayıldık.
Herkesin emeğine sağlık. Serkan Bey, yeni ofisimizi nasıl buldunuz?
Hı? Ya, Ya çalışıyoruz kardeşim burada ya.
Ofisimizi nasıl buldunuz?
Ya niye rahatsız ediyorsunuz arkadaşlarım ya? Lütfen yapmayın ya. Eski ofisi yeni ofisi mi var bu işin ya? Ya burada çalışıyoruz, lütfen rahatsız etmeyin ya. O kadar işimiz gücümüz var lütfen ya.